Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Çin'de ortaya çıkan yeni virüs olan HANTA virüsünden bahsedeceğim. Dünya koronavirüsü ile mücadele ederken
各位亲友们，各位长辈们，这个疫区。
bu kez HANTA VİRÜS nedeniyle bir kişinin hayatını kaybetmesi Çin'de paniğe neden oldu. Çin'in Yunnan eyaletinde bir kişinin otobüste yaşamını yitirdiği, yapılan test sonucunda ise HANTA virüsünü taşıdığı belirtildi. Peki HANTA virüsü nedir? Nerede ortaya çıktı? Kemirgenler yoluyla insanlara bulaşan ve öldürücü olan HANTA virüsü vatandaşların merak ettiği ve araştırdığı konu oldu. Bunyaviridae familyasına bağlı bir R N A virüsü olan Hanta, otuzdan fazla türü olan ve insanlar için risk oluşturan bir virüs. HANTA virüs olarak da bilinen virüs, kemirgen ile kemirgen atıklarına temasla ciltteki yarık ve çatlaklardan deri yoluyla ve en önemlisi kemirgenin yuvasının ya da öldüğü yerin yakınında hava yoluyla bulaşıyor. Fare gibi bazı kemiriciler HANTA virüsü taşımakta ve etrafa bıraktıkları vücut atıklarının doğrudan temas veya solunum yoluyla alınmasıyla insana bulaşmaktadır. ellili yıllarda ilk kez Kore'de rastlanan bu hastalığın iki tipi mevcut. Akciğer yetmezliğine neden olan tip Amerika kıtasında, böbrek yetmezliğine yol açan tip ise daha çok Asya ve Avrupa kıtasında görülmektedir. HANTA VİRÜS adı Doktor Li Hu Wang tarafından Hantan virüsünün izole edildiği Hantan Irmağı'ndan gelmektedir. Bu hastalık ülkemizde gelişen tanı ve laboratuvar imkanları çerçevesinde ilk kez tespit edilmiştir. HANTA virüsünden korunmak için kemiricilerin atıkları ile kirlenme ihtimali olan yerlerin temizliğinin toz kaldırmadan deterjan veya çamaşır suyu kullanılarak yıkama şeklinde yapılması gerekmektedir. Virüs insandan insana bulaşmıyor. Hastalığın baş ağrısı, hafif ateş, ciltte kanama, titreme gibi belirtileri var. Hiçbir belirti olmadığı vakalarda mevcut. Her mevsimde görülebilmesine rağmen Nisan, Temmuz ayları daha fazla risk taşır. Bu virüs insandan insana bulaşmaz. Sadece kemirgenlerden bulaşır ve ölüme neden olur. Normal oda sıcaklığında iki üç gün yaşayan virüs, sıcaklık ve nem oranına bağlı olarak yaşam süresini uzatabilir. Bu virüsün bulaştığı kişide ateş, kas ağrısı, öksürük, baş ağrısı, bulantı, kusma, titreme, genel durum bozukluğu, bulanık görme ve ardından başlayan akciğer ödemi görülür.
Peki virüs nasıl bulaşır? Hantavirüsün taşıyıcısı olarak pamuk faresi adı verilen Sigmodon hispidus'udur. Bu farenin ana vatanı Güney, Orta ve Kuzey Amerika'dır ve Türkiye'de görülmez. Dolayısıyla Türkiye'de hantavirüs bulunma ihtimali sıklığı çok azdır. Bu fare kırsal bölgelerde yaşar ve ancak şehirlere ulaştığında insanlar için bir tehlike oluşturur. Farelerin kendileri virüsten etkilenmezler. Bu yüzden hastalık hakkında laboratuvar deneyleriyle çok fazla bilgi edinilmemektedir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son dakika haberlerinden anında haberdar olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hayat eve sığar. Mümkün olmadıkça evden dışarı çıkmamaya özen gösterin.